Herkese merhaba. Arkadaşlar e, şu an dış duvarımıza e, yeni bir uygulama yapıyoruz. Normalde gördüğünüz gibi kara sıvanın e, üzerine şu an tamir harcı, Weber'in kimyasal dayanımlı tamir harcını uyguluyoruz. Arkadaşlar muazzam bir ürün. Ee, dış yani diğer taraftaki uyguladığımız alanda duvara inanılmaz bir tokluk katıyor. İnanılmaz bir mukavemet katıyor. Ee, çatlama riski minimumda. Ee, mikro lifler var içerisinde. Zaten uygulama yaptığınız yerde de göreceksiniz. Şimdi şöyle bir yorum da gelebilir. Hani tamir harcı beton tamir etmek için evet teknik olarak o ama zaten yapısı gereği duvarlarınızda yani yüzeylerinizde inanılmaz kaliteli bir düzeltme de sağlayabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Ürünü de şöyle göstereyim. Kimyasal dayanımlı, kimyasal dayanımlı Weber tamir harcı arkadaşlar. Duvarlarınızı güçlendirmek için, yapılarını yapılarınızı güçlendirmek için rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yeni yapacağımız uygulamalarda bilgilendirmeye devam edeceğiz. Teşekkürler.